Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki ücretli öğretmenlikle alakalı başvuruyu bekliyorduk. E, ve ücretli öğretmenlikte de E-Devlet'te bir sıkıntı vardı. Ben az önce girdiğimde e, dönem bilgisi sorunu çözülmüş. E, sıkıntısız bir şekilde e, başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunu da ben gecikmeden söyleyeyim ki herkesin bilgisi olsun. Yani an itibariyle şu an girdiğimde ben e, dönem bilgisi bulunamadı yazısı artık yok. E, ücretli öğretmenliğe başvuru yapmak isteyen herkes e, ücretli öğretmenliğe buradan E-Devlet üzerinden başvurabilirler. Tabii ki burada bir önemli bir husus var. İlk önce ben ne dedim? Milli eğitimlerinize gidin. Yani bağlı bulunduğunuz, yaşadığınız yerin Milli Eğitimine, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidin ve sorun bakalım. Yani elden başvuru kabul ediyorlar, E-Devlet üzerinden mi? Çünkü e, bazıları hem E-Devlet'ten başvuruyu hem de elden evrak da istiyorlar değerli arkadaşlar. Bazıları evrak istemiyor. Direkt sistem üzerinden evraklar zaten gidildiği için e, böyle bir durum var. Ama e, belgelerinizi, istenilen belgeleri hazırlayın bir an önce ve e, bu hafta içerisinde sunun ki önümüzdeki haftalarda görevlendirmeleriniz belli olsun. E, herkes yorumlara özellikle gün gün herkes yazıyordu zaten. İşte yirmi sekiz oldu, yirmi yedisi oldu, hala işte bu dönem bilgisi bulunamadı, hala bir resmi açıklama yok diye, ama biz bunu zaten e, defalarca kez videosunu çektik, defalarca kez e, Milli Eğitim'le bu şikayette bulunduk ve an itibariyle şu an başvuruda herhangi bir sıkıntı yok gözüküyor değerli arkadaşlar. Siz de bir kontrol edin bakalım, bir sıkıntınız var mı yok mu? Ona göre başvurularınızı yapın. Milli Eğitim'le de görüşün. Milli Eğitim'le de görüştükten sonra evrak isteniyorsa evraklarınızı hazırlayın ama evrak istenmiyorsa da e, normal yoldan direkt E-Devlet üzerinden başvurularınızı yapıp olayı kapatın değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı olması temennisiyle. E, şimdi ben sistemi gördüğüm gibi direkt böyle e, ayaküstü bir video çekmek istedim. Umarım herkes dileyince e, ücretli öğretmenliğe yerleşir. E, ücretli öğretmenlikle alakalı yine sorularınız, yorumlarınız olursa mutlaka yazın değerli arkadaşlar. Bunlarla alakalı tek tek cevap veremesem bile genel itibariyle soruların hepsini toplayıp video çekiyorum zaten. Dediğim gibi ücretli öğretmenlik dönem bilgisi bulunamadı yazısıyla alakalı hiçbir sıkıntı yok. E, başvurularınızı yapabilirsiniz.